Bursa'da beş yüz yıllık iki sandıktan kaftanlar, seccadeler, takkeler çıktı. Tarihi eserler şimdi laboratuvar ortamında incelikle onarılıyor. İşlemler bittiğinde ise müzede sergilenecek.
Aslında bizim için çok değerli.
Bursa'da Üftade Tekkesi'ndeki restorasyon çalışmaları sırasında iki sandık bulundu. Sandıkların içinden beş yüz yıl öncesine ait kaftanlar, seccadeler, takkeler ve asalar çıktı.
Eski eski elastiki ve mukavemetli haline dönüştürülüyor.
İslam alimi Muhammed Üftade'ye ait bu tarihi eserler şimdi laboratuvar ortamında titiz bir çalışmadan geçiriliyor.
Yani bundan sonraki artık basamak mikroskoba giriyor. Kisve-i Şerif, yani Kabe'nin dış örtüsünün e, bulunduğu bir parçayı onarıma aldık.
Üç kişilik ekip on yedinci yüzyıla ait tarihi eserlerin bulunduğu sandıktaki parçalanmış ve buruşmuş eserleri zarar vermeden onarmaya çalışıyor.
on beş etkileri azaltmak için yapılan bir iş. beş yüz yıllık bir eser grubundan bahsediyoruz. Çok değişik dönemler geçirmişler. E, değişik iklimler de geçirmişler aynı zamanda. O yüzden e, bu eserlere yaklaşırken bu kriterleri göz önünde bulunduruyoruz. Gerekli bütün e, detaylar düşünüldü, özel masalar yapıldı, geç, kesinlikle eserle bir etkileşime geçmeyen e, özel ışıklar kullanıldı ve her tarafta görüyorsunuz özel vakum cihazlarımız var.
Onarım ve temizliği yapılan tarihi eserlerin envanteri çıkarılıyor. Laboratuvar ortamı yirmi dört saat denetleniyor. Saf ipek iplik, keten kumaş ve saf suyun kullanıldığı çalışmalarda eserlerin üç kopyası çıkartılıyor.
Elyafı kırmaya ve bozmaya başladı. Onun için ise e, yanlış temas çok üzerinde kullanıma dair.
beş yüz yıllık eserler çalışmanın ardından tekkedeki müzede sergilenecek.